Casino Ufuf kanalından, Rulet Filozofundan hepinize selamlar olsun arkadaşlar. Gene bir saldırıyla karşı karşıyayız. Her zamanki olduğu gibi sanki yani bunu diğer kimin yaptığını bilmiyorum. Şahıs değil eminim. Diğer böyle benim gibi rulet videosu çeken herhangi bir kanal, yani şu kişi diye hedef göstermem doğru olmaz çünkü bilinmiyor. Ama yani şimdi ben video paylaşılıyorum. Az çok beni seviyorsunuz. Sağ olun. Allah razı olsun. Az çok seviliyorum. Görüyorlar. Biz niye sevilmiyoruz? Ufuk seviliyor. Bunu her kanal yapmıyor tabii ki. Bunu her kanal, herkes yapmıyor yani. Bir iki kanal var, onlar yapıyordur ama kim bilmiyorum. Hani kimseyi zan altında bırakmayayım. Kimsenin günahını almayayım. Seviliyoruz. Allah'a şükürler olsun. Ufuk seviliyor. Meyve veriyor. Millet kazanıyor. Millete çekilişte para dağıtıyor. Seviliyor. Kıskanıyorlar. Şikayet ediyorlar. Ya baba yani ne oluyor şikayet edince? Yılmıyorum ki ben tekrar tekrar video paylaşıyorum. Yeni kanal açıyorum. Bu bir sorun olmuyor ki benim için. En azına gitti ha. 33 olsaydı 135 lira para vardı. Bastığımızdan az aldık. 22-24, 12-26. Onlar ya istedikleri kadar şikayet edebilir arkadaşlar. Ben sözüm söz olsun. Kimse izlemesin. Siz izleyin yeter. Anladınız mı? Kimse izlemesin. Videolarım her yerde çıkmasın. Siz izleyin. Hem de kendime böyle şey yapayım. Siz yorum yaptıkça beraber konuşuyoruz. Mutlu oluyorum. Hani kendimi de mutlu edeyim. Sizleri de mutlu edeyim. Ben her türlü video paylaşımına devam edeceğim. Bilginiz olsun. Yani sizin de sadece bana desteğiniz videoyu beğenmeyip, yorum beğenip, videoyu beğenip kanala abone olup bir de yorum yapmak olur videolara. Birden fazla yorum yaparsanız bu şekilde destek verebilirsiniz. Bu kadar. 26-12 7 de olur canım benim. Güzel. Topu harbiden LeBron yaptılar. Bak top sıfırdan 3.26'yı denedi. 7'de durdu. Allah'tan daha devam etmedi. Güzel. Gene bakın dikkat edin listede en azına oturdu. Yani 29-28'e ziyade o manada yani. 220-240. Şimdi 24-7 abiler 14 bağırıyor. Ya bu hani kaybedecek olsam bile Orphanis bölgesinden 14 diyorum. Hadi bakalım. 34'ü de bekliyordum. Ama 14 diyorum. Hadi oğlum benim.
Evet, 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 evet. İyi, 16 da olur. 16 da olur. Topun şuradan düşüşünde Orfalins'i anladım ama orada bir geri vurdurma yapamadı be. 33'e vurdu da bir tekrar geri ittirdi onu. Güzel. 24'ü bulduk. Güzel. Şimdi şuradan 16'dan sonra 32. Arkadaşlar taktiği söylüyorum direkt. Yani hiç yapmanız gereken bu. Hangi sayılardan sonra hangisini oynayacağınız bunlar işte. Ha, her oynadığım gelir mi? Tabii ki de gelmez. Arkadaşlar bu videoyu Rulet Filozofu kanalına atacağım. Bilginiz olsun. Bu kanalda her gün, her gün video paylaşımı yapacağım. Her gün. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz yeni yeni videolarımı paylaşacağım. 32 yapar mı? 8 yapmasın da. Geri vurdurur mu? Vurdurmadı, 6 yaptı. Bak buradan gitti, hala ümidim vardı. Şurada bak bak. Geniş göster ha. Tık. Burada vurup geri dönseydi olurdu. Daha da zaten geri dönmezdi. 16-6 yaptı. 16-6 bize neyi çağrıştırır? 16-6. Abi 6-24'ü sever. Ama 6-3-12'yi de sever. 16-6-26. Bu da ayrıca bir gelmesi ihtimal bir sayılar arasında yer alıyor. Şöyle dolduralım bir dakika. Beşlikten basıyorum zaten, sorun yok. Hadi bir çarpı 2 yapalım bari keyfimiz yerine gelsin. Hadi bakalım. 3-12 26. 3-12 26 için. Evet. Üf, en kötüsüne gitti. Vallahi en kötüsüne gitti. Bir yanın daha yapsaydın oğlum. Ulan 4 yapsaydın lan. 4'ten zaten 19'da müthişiz. 6-21 bana hala 12-36 dedirtiyor bu. 12 36 eminim. 36'yı şöyle yapalım. 12'yi şöyle yapalım. Vallahi 12-36. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim. Vallahi çok bastık. Yani bu 26-21 arkası 12 çok büyük ihtimal. Ters atarsa 36 atar. 12 çok büyük bir ihtimal ama. Evet. 36 da olur. 11. 36'nın yanı. Ne var? <laughs> Ha, 650 lira para var. Güzel. Ben şimdi niye 12'ye abandım? Bu 6'dan sonra 12 bekledik ya. 23 bin lira çok güzel. Devam. 6'dan sonra 12 bekledik. Atmadı. 21 attı. 3-12 yapar. Daha ağır bastım. Ama 21'den sonra bekleyeceğimiz sayılar her zaman 12-36 komşudur. Bilginiz olsun.
Çok bastık. Bu el son elim olacak. Eminim çünkü. Hadi oğlum benim. 10, 23, 11, 22, 33. Tira düşür topu. Güzel. Tamam. Güzel abi güzel. Sıkıntı yok. Ben var ya ben 27'ye oturdu sandım. Boşu boşuna bir de zarar edecektik. 36'ya baktım 400 lira var. 11'i zaten bekliyoruz. 600 lira var. Olsun güzel. Hadi bir 2395'e daha oynayalım o zaman. 23, 26 ve 31. 9'u alayım. 14'ü alayım. 22'yi alayım. Başka 3'ü alayım. Başka. Hadi bir de 20'yi alalım. Yeter abi. Hemen şimdi bu videoyu da taze taze yüklerim. Yarın da Türkiye'mizin maçı var. İnşallah İnşallah Karadağ'dan 3 puanı alıp gideriz. 31. Ulan gittin 33'e oturdun. Yazıklar olsun. Topa bakın. Pike nereden pike yapıyor bak. 14 olur. 20 olur. Sağlık olsun. Çarpı 2 yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoya şans eseri denk gelirseniz, çünkü duyurmayacağım bu video için. Daha sonra Instagram adresim Ufo Ufuk Casino. Oradan duyururum. Ama şimdilik kim takip ediyor, kim görüyor, daha yeni kanal. Kimsenin karşısına çıkmasa bile sorun yok. Ben bunu kendi boş vakitlerimi doldurmak amaçlı hem de sizin boş vaktinizi doldurmak amaçlı çekiyorum. İstediğiniz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bu eline atıyor onu da bakalım. Oynasaydım tekli sayılarımı söylüyorum. 11, 22, 33, 9, 31. 11, 22, 33, 9, 31. Hadi bir de tekten 3 olsun. 19 atlı yokuz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kasino, UFO, Ufuk, aynı zamanda da rulet filozofu. Kalın sağlıcakla.